Alım gücünü size sorayım mı efendim?
Bana sorma, ben pek anlamam o işlerden ya.
Alım gücü.
Ben pek ilgilenmiyorum o işlerle.
2000 yılında dedi alım gücümüz neydi? Şu anda ne?
Evet.
2000 yılında bir asgari ücretten kaç tane çeyrek altın alınıyordu biliyor musun?
Bilmiyorum. Yok o kadar bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Araştırmadım.
20 küsür tane çeyrek altın alınıyordu. Şu anda bir asgari ücretten kaç çeyrek alırsınız?
Hiç hesaplamadım. Bilmiyorum.
4 tane.
Hesaplamak lazım.
4 tane alırsınız. Yani 16 tane çeyrek altınımız gitmiş.
Doğru.
Nereye gitmiş bunlar?
Bilmiyorum. Havaya kaynadı herhalde.
O zaman mı iyi, bu zaman mı iyi?
Bir araştırmak lazım ya. Şimdi tam detayını bilmiyorum.
Araştırmak lazım mı? Ben sana rakamları söylüyorum abi.
Bilmiyorum, ben şimdi senin söylediğin rakamlara kale alarak şey yapamam yani. Bir bakmam lazım.
Abi o zaman fikir, bilgi sahibi değilsen fikir sahibi de olamazsın, öyle değil mi?
Aynen. Doğru.
He?
Tabii aynen öyle. Önce bilgi sahibi olmak lazım.
Mesela o zaman asgari ücretle kaç litre benzin alıyordun?
Vallahi ben bunların hepsi birkaç sene önce hesapladım.
Kaç litre benzin alıyordun?
Şu an daha fazla alıyordum ben.
Kaç tane ekmek alıyordun? Şimdi kaç tane alıyorsun?
Evet.
Alım gücü dedi ya abi bak. Ama soru sordurtmadık, kaçtı gitti, sıkıştırıyorsun. Bak sen dedin sıkıştırıyorsun diye.
Sen onu yönlendiriyorsun.
Ben şimdi sıkıştırıyorum.
Sana çözüm bul deyince çözüm.
Ben yönlendirmiyorum abi.
Çözümü ne peki hakikaten? Çözüm ne?
Abi ben çözüm sunmam. Ben soru sorarım, çözümü siz söyleyeceksiniz. Halk söyleyecek çözümü.
Aynen.
Çözümü halk söyleyecek.
Tamam şöyle yap.
Bakın sizin fikirleriniz önemli.
Tamam bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten geçim sıkıntısı. Doğru söylüyorsun. Şimdi bak geçim sıkıntısı var değil mi?
Hı.
Doğru söylüyorsun. Hakikaten de böyle bir sıkıntı var. Ben şimdi 99-2000 yılında İmam Hatip'te okuyordum.
Tamam.
Başörtülü insanları dersten kovdular.
Evet.
Ağlayarak.
Kim kovdu?
He?
Kaç yılında?
99 yılında, 98 yılında aynen.
99 yılında kim iktidardı?
Kim vardı bilmiyorum. Kim vardı?
Kim vardı? Sağ iktidar vardı.
Kim vardı?
Kim vardı? Mesut Yılmaz vardı, Tansu Çiller vardı, Necmettin Erbakan vardı.
Meclisten Merve Kabakçı'yı kim kovdu? Meclisten Merve Kabakçı'yı kim kovdu?
Evet doğru.
Kim kovdu?
Doğru.
He?
Evet. Evet doğru.
Kim kovdu?
Doğru. Kim kovdu?
Ben size soruyorum.
Sen söyle işte bak. Söyle. Sen söyle. Bana sormayacak sözcüğü. Ben biliyorum kimin kovduğunu.
Ben de biliyorum kimi kovduğunu.
Bülent Ecevit rahmetli. Evet.
He, Bülent Ecevit. Hangi zihniyet?
Ses.
Bu şu anki zihniyet aynısıydı.
Oradaki mesele başörtülüyü kovma meselesi değildi.
Neydi?
Bir kanun maddesini çiğneme meselesiydi.
Neydi? Ya yemişim kanunu manunu, tek kanun Allah'ın kanunlarıdır.
Çünkü
Bırak sen şimdi meclisinde kanunu, bilmem nerede kanunu.
bir dakika abi, bir devletin anayasası vardır.
Ya sen benim anayasam Kur'an-ı Kerim.
Anayasası vardır. Anayasaya rağmen hareket edemezsin.
Benim anayasam Kur'an-ı Kerim. Ya sen anayasaya geç, Allah'ın kanunları var. Sen önce Allah'ın kanununa göre hareket edeceksin.
Abi Allah'ın kanunları amenna.
Ondan sonra anayasa kanunu.
Hepimiz iman ediyoruz.
He.
Hepimiz iman ediyoruz.
Nasıl ediyoruz peki?
O zaman şu andaki kanunlara tabi olmaman lazım.
Tabii kanun, ben şu an kanun manunu tanımıyorum.
Tanımıyor musun abi?
Benim tanıdığım benim tanıdığım ilk kanun Allah'ın kanunlarıdır.
Anayasayı tanımıyor musun abi? Anayasayı tanımamak darbeciliktir, biliyor musun?
Allah'ın kanununa karşı çıkan hiçbir kanunu ben tanımıyorum.
He?
Allah'ın kanununa karşı çıkan hiçbir kanunu ben tanımıyorum.
O zaman şu andaki iktidar bu anayasaya göre icraat yapıyor. O zaman ne yapalım biz bu iktidarı? Ne yapalım abi?
Nasıl ya? Ne yapıyor anlamadım.
Allah'ın kanunlarına göre yönetmiyor abi.
Tam yönetmesi lazım.
Ne yapacağız bu iktidarı abi? AK Parti iktidarı ne yapacağız abi?
O da gitsin. İnşallah o günlerde gelecek.
Nasıl gelecek abi?
Allah'ın kanunlara göre inşallah yönetilecek.
Hayır abi, ben soru soruyorum bak.
Tam işte söylüyorum.
Evet.
İnşallah o günlerde gelecek. Dua edeceğiz.
Allah'ın kanunu dedin. Eyvallah abi.
Evet. Heh, İnşallah.
Amenna, Allah'ın kanunu.
Tamam.
Yani derken bir tarafa vurmayalım yani. Anlatabildim mi?
Tam bir tarafa vurmuyorum ki.
He?
Örnekleri arttırayım ben sana istiyorsan.
Mesela arttır abi.
Askerde annemi yemin törenini almadılar başörtüsünden dolayı.
Doğru.
2006 yılında.
Kim yapıyordu onları? Onları kim yapıyordu?
Kim yapıyordu?
Hı.
Kim yapıyordu?
Kim yapıyordu?
AK Parti mi yapıyordu?
Kaç yılında?
2006 yılında.
2006 yılında.
He. Diyeceksin ki Erdoğan vardı iktidarda.
Ne? 2000 Erdoğan iktidarda. İşte kim?
<laughs>
İşte hayır ben Erdoğan yapıyor demiyorum bak, yanlış anlıyorsun.
He.
Gülüyorsun.
E tamam işte yıllardır kurulmuş
Abi bak sorgulayalım. Kim yapıyordu abi?
kafir zihniyeti yapıyordu. Kim yapıyordu yıllardan beri?
Kim yap? Ama kimdi onlar?
Belli bir o anki iktidar yıllardan beri.
Onlar kimdi?
O günlük bir şey değil ya. O bir iki yıllık bir şey değil yani.
Evet değil.
Yıllardır devam eden bir şey bu. Bir zulüm.
Hayır kim yapıyordu abi? Kime atıyoruz burada suçu yani?
İktidara kim varsa onu atıyoruz. Yıllarca bu ülkeyi kim yönettiyse ya bırak şimdi o birkaç senelik bir iktidardı o zamanlar.
2006 dedin, AK Parti vardı abi iktidarda.
Bu birkaç senelik bir şey değil ki. 50 yıllık, 100 yıllık mesele bu.
Ağzından mı kaçırdın 2006'yı?
Yo bilerek söyledim. E yani he daha
Abi kim yapıyordu? Gel şöyle abi. Gel abi kim yapıyordu? Kim yapıyor? Abi o zaman gelmeyeceksen oradan müdahale etme o zaman.
neyse yok. Ben siyasetten çok fazla anlamıyorum, tamam mı? Benim sadece gözümün önünde o türbanlıları yerlerde sürüklediler ya.
Evet.
Gitti ya. Ben onları görürüm abi. Bir de bugüne bakıyorum. Tamam mı? Ben onu baz alıyorum. Onun dışında domates pahalı olmuş, soğan pahalı olmuş. Benim çok fazla şey değil yani. Umurumda değil açıkçası.
Yani ekonomi şey değil diyor.
Anladın mı? Ekonomi elbette önemli ama benim için türbanlı insanlar rahat ve özgür bir şekilde efendim mutlaka adaletsizlikler var yani.
Adalet yerinde mi sizce? Adalet, adalet. Eğitim nasıl? Sağlık nasıl?
Her şey dört dörtlük değil yani. Sağlık iyi, güzel.
Sağlık iyi.
20 yıl öncesine göre güzel. Ben sabah 5'te 6'da annemle hastaneye giderdim.
Güzel. Şu an randevu alabiliyor musunuz?
Alıyorum, alıyorum.
Alıyorsunuz.
Alıyorum.
Peki alamıyoruz diyen vatandaşlar var.
Var, alamayanlar da var yani.
Yani onlar yalan mı konuşuyorlar?
E tabii şimdi yo doğru alamayanlar da var. Çünkü 20 yıl öncesiyle şu anki nüfus aynı değil İstanbul'da.
Yani sen şu andaki mevcut durumdan memnunsun o zaman.
Belli bir yoğunluk artışı var. Ben memnunum. Aynen.
Memnunsun. Memnunsun. Bir sıkıntı yok diyor.
Siz memnun musunuz?
Ben soruyorum abi.
Tamam, ben de size soruyorum.
Şimdi benim burada abi mikrofonu birisi tutarsa ben memnun olup olmadığımı söylerim yani.
Ha?
Az önce 100 euro
Allah Allah. Ben şimdi burada yani.
Doğru.
Adam dalga geçe geçe gidiyordu, fotoğraf çekiyordu. 100 euroya 2000 TL ne demek? Soğan ekmekle besleniyor. Artık soğan da alamıyorsun.
2100 TL, pardon, 100 TL eksik söyledim.
Ya hala da bu mevcuttan memnun musun?
Yani
Memnun musun şu an?
Benim baz aldığım bazı şeyler var yani.
Euro'nun bir iki ay içerisinde 25 lira olması falan bekliyorlar.
Yok dedim tamam sıkıntılar var yani. Dört dörtlük değil. Bazı yanlışlar var.
Adamlar dalga geçerek gidiyor.
Her şey dört dört.
Dalga geçiyor.
Çözümü ne peki kardeşim? Ne olsun?
Çözüm nedir biliyor musun? Bu hükümetten, yani bu hükümet bitecek yani.
Hükümetin değişmesi lazım.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Söyle, dur dur
Var bir şey söyleyeyim abi.
Bir dakika ben söyleyeyim.
Lafını böleyim.
dur, söylesin söylesin.
Şimdi bak bundan
Hak.
Şu tarafa al kamera.
2 sene önce asgari ücret 2000 lirayken euro 500, yani dolar kaç 450 500 lira değil mi? Şimdi asgari ücret 8,5 lira, dolar olmuş 2000 lira.
Evet.
O zaman 300 lira alıyordun, şimdi 400 lira alıyorsun. Değişen bir şey yok ki ama.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hayır yani sen dedin ya dolar da yani senin alacağın maaşla asgari ücret yine aynı tam şey gitti yani.
Şu an bir kilo eti kaç paraya alıyorsun?
Şu anda 300 lira bir küvet.
300 lira.
Evet.
O zaman kaç paraya alıyordun?
Ama şimdi sen bunu etle şey yapamazsın ki ama.
O zaman kaç paraya alıyordun?
Yani o günkü <clears throat> yani o günkü tam aldığın maaşla tam mı?
O zaman kaç paraya alıyordun?
Bakın o günkü aldığın maaşla şimdiki aldığın maaşın arasındaki de aynı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kiraya kaç para ödüyorsun?
Yani ben ödemiyorum ama şu anda kiralar biraz pahalı.
Kaç para?
Yani şu anda 6-7'den aşağı kira yok.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey söyleyeceğim.
Asgari ücret kaç para?
8500 lira.
Geriye ne kadar kaldı? 6500 çıkar.
Ama 8500 lira tam bak şu anda 8500 lira tam çalışan yok abi tam mı?
Kaç para kaldı abi? Abi müstahak.
Peki abi Türkiye'de
8500 lira.
Adam 2 euroya dalga geçer gibi bir lahmacun alıyor.
asgari, bir saniye, bir saniye kardeşim. Türkiye'de şu anda asgari ücretle çalışan oranını biliyor musunuz?
Ya bak gösteriliyor sadece. Bak asgari olarak gösteriyor.
Tamam, doğru.
Bak bütün şirketlerin çoğunu araştırma yapsınlar.
Doğru.
İnan ki tam %60'ı bak %60'ı.
Hayır. Şimdi istatistiklerdeki rakamlar %50 civarında.
Tamam eyvallah.
%10'unu diyelim çıkalım. %10'unu çıkalım. %15'ini çıkalım.
Evet.
%30, 35 kalır geriye.
Evet.
%35 asgari ücretten çalışıyor. Yani bu yeterli mi sizce?
Ya asgari ücret için yeterli değil.
Yani.
Asgari ücret için yeterli değil.
Tabii ki asgari ücret gösterip yüksek maaş alanlar da var.
Yani aynen çoğu o şekilde.
Onu göz ardı etmeyelim. Bunu biliyoruz bunu yani.
Ya ama bu devletle alakası yok.
Yani.
Biraz da bizim insanımız da mı şey yapıyor abi daha mesela. Yani kira bugün 5 lira, yarın 6 lira, yarın 7 lira, ertesi gün 8 lira, ertesi gün 9 lira, ertesi gün 10 lira yani mesela. Her ay artar mı bir kira abi tam mesela?
Kira değil sadece efendim.
Yok. Ay anladım.
Bakın mesela çorba almaya, çorba, sabah çorba iç, çorba iç. Abi lütfen ya. Abi biraz uzaklaşın yapın. Sesler karışıyor. Abi şimdi çorbası, simidi, poğaçası, ekmeği, unu, yağı her şeyde var abi. Her şeyde. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ama şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi normal olarak yani şu an 1,5 seneden beri tam bir yani enflasyonun çok abartılı bir şekilde arttığı oldu değil mi abi? Ondan önce baktığımız zaman böyle yani şu an hükümet yeni bir hükümet değil ki, 22 seneden beri hükümet başımızda. 22 seneden beri başımızda. Yani en büyük depremi oldu, seli oldu, yani depremi oldu,
Soralım. Bitirsin abi, bitirsin. Her şeyi soralım.
yani her şey oldu. Bu hükümetten bunlarla baş ederken tamam mı? Aynı anda EYT çıktı. EYT ile baş ediyor tamam. Yani her şeyle baş ediyor. Yani ekonomi de tamam biraz kötü şu anda ama eskiye nazarandan baktığımız zaman 18 seneden 18, 19 seneden beri bu ülke gerçekten çok güzeldi. Yani şu anda da güzel ülke ama yani biraz bazı şeyleri de göz ardı etmemek lazım yani.
Yani bir sıkıntı yok diyorsun sen.
Ya benim için şu anda elhamdülillah yok ama yani şöyle söyleyeyim. İnan ki aç insan değil de lüks yaşamayan insanlarımız oldu. Yani herkese baktığımız zaman gerçekten çok lüks yaşamak istiyor. Evinde LCD televizyonların en üst modelleri, cebindeki telefonların tamam iPhone'ların en üst modelleri. Yani hepsinin en üst modellerini almaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde ama ayakkabılara bakınca, montlara bakınca, şeye bakınca en üst modellerini almaya çalışıyoruz. Yani lüks yaşantımız, arabalara bakıyorsunuz. Yani bir 20 sene önceki arabalara bakın, şimdikilere bakın abi. Bir araba 800 bin.
Peki şu anda Türkiye 85 milyon.
Evet.
Size kaç milyon araba var Türkiye'de?
Ya onu ya o kadar ya o kadarsını bilemedim ama ben park edecek yer bulamıyorum.
Ve kaç milyon kişinin arabası var? Yüzdeye vurdunuz mu? Araba sizce Ha, tamam araba.
Ben inan ki mahallemden çıktığım anda
Abi park edecek yer niye bulamıyorsun biliyor musun? Şehir planlamamız çok kötü olduğu için bulamıyorsun. Anlatabildim mi?
yani ama 15 10 sene önce çıktığım zaman bulabiliyordum.
Neden? Şimdi abi soru sorayım. Soru sorayım. Araba sizce lüks müdür, ihtiyaç mıdır?
Ya araba da mı şu anda günümüz şartlarında ihtiyaçtır. Ama daha üst modellerine daha lüks yapmak.
Niye peki biz halkımıza bu arabayı şey görüyoruz yani?
Fazla ve bir telefonu neden layık görmüyoruz?
Hayır. Ama şimdi ihtiyaç olan şimdi
Bir LCD televizyonu niye layık görmüyoruz biz vatandaşımıza?
ya hayır layık değil.
Afrika'da bir kabile içerisinde mi yaşıyoruz biz abi?
Şimdi açız demin açız dediniz ya abi, tamam mı? Aç, evet.
Ben açız demedim abi.
Açız olarak dediğin için ben diyorum.
Ben açız demedim.
Yani açız olarak,
Sen karışma, sen karış. Erol, sen karışma.
yani açız dediğin için ben onu söylüyorum. Yani açtan ziyade lüks yaşamamak var diyorum.
Bir saniye şu abi, bir saniye, bir saniye. Söyle abi, söyle abi, söyle, söyle.
Yapma ya. Ya sor, soru sor, söyleyeyim sana.
Sor, sor.
Soru sor. Buyur.
Abi 14 Mayıs'ta, 14 Mayıs'ta ne sorayım abi?
Ekonomi sorma, ekonomi sorma. Bu milletin huzurunu, düzenini sor.
Evet, bu milletin huzuru düzeni nasıl abi?
Basmaya mükemmel.
Mükemmel mi?
Evet mükemmel.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu mevcut şartlardan sıkıntısı olan vatandaşlar, şikayet eden vatandaşlar, feryat eden vatandaşlar.
Hangi mevcut şart? Kimmiş gelsin hadi tartışalım.
He?
Hadi getir bana. Şikayetten getir bana.
Ya sen bana söyle, niye tartışacaksın be abi?
Bu millet
Tartışacaksan git tartışacak adam var abi kendine.
15 sene önce, 20 sene önce hastaneden hastanesini alamıyordu.
Alamıyordu.
Bizim köyümüzde bir tane hasta hastanede rehin kaldı, rehin.
Rehin kaldı.
Rehin kaldı ya.
Evet.
Adam geldi yerini yuttu, hipotek ettiler, hastasını çıkardı.
Hı.
Yazık günahtır ya. Soruları yanlış soruyorsunuz millete. Provokatör sorular soruyorsunuz. Avrupa'da ancak genç diyor ki Avrupa'da diyor 100 euro bozu. Yalan konuşuyor. Ben orada yemek yedim, euroya çarptım daha pahalı. Euro orada daha pahalı yemek yiyoruz biz.
Şimdi Avrupa'daki insanlar,
Efendim bir dakika, hanginiz soru soruyorsunuz?
hanımefendi oradan sesiniz duymuyor.
Hanginiz soru soruyorsunuz?
Ya buraya gelin ya karışmayın.
Sen şimdi şov yapıyorsun.
Lütfen. Ya buraya gelin ya şöyle lütfen.
Ya yo da telefonu kapat. Ya şov yapıyorsun sen.
Ülkenin milletine kadar
Hayır bakın şimdi bak siz başlık hangi göç veriyor?
niye bu kadar göç veriyor?
Kim göç veriyor?
Bir sürü insan Avrupa'ya
Hanımefendi sizin yanlışınız var. Şu anda Türkiye göç vermiyor, göç alıyor, göç. Göç alıyor, göç. Aç insanları buraya alıyor. Buyurun ikinci sorunuzu sorun.
Memnun musunuz?
Ha nereden ben bunu bileyim?
Bu aldığımız göçlerden memnun musunuz?
Biz mi?
Evet.
Aç kalmış insanlar bizim ülkemize gelip karnını doyuruyor. Sana bu yetmiyor mu sana? Yetmiyor mu?
Yani siz bu razısınız yani bu sınırların böyle açılması, peşkeş çekilmesi, hudutların.
Ben memnunum elhamdülillah. Elhamdülillah. Az önce delikanlı diyor ki hasta. Ha neye peşkeş çekilmiş? Nereye çekilmiş?
Niye? Niye giriyor insanlar bu ülkeye?
Aç kalıyor diye giriyor.
Hesapsız kitapsız, hesapsız kitapsız.
Garanti. Hayır. Neyi hesap? Sen şimdi soru mu soruyorsun, kendi sorumu mu cevaplıyorsun?
Soru soruyorum.
Hayır cevaplıyorsun.
Evet soruyorum.
Buyur sor sorunu.
Soruyorum. Evet, o göçmenlerden memnun musun?
Biz ensarız. Biz aç kalanlara ekmek veririz. Tamam mı?
O sınırlardan yüzlerce, binlerce insanın görüntülerini gördünüz mü?
Ağır bir imtihanı geç. Bakın ben
Gördünüz mü?
beyefendi biz ensarız. Adam gelmiş diyor ki camileri dozerle yıkacağım diyor. Sen git Avusturya'da, Almanya'da kiliselere dozerle yıkacağım.
Bir ensar sen misin abi? Katar.
Kardeşim
Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır. Niye bunlar ensarlık yapmıyor abi?
biz hepsine ensarız.
He?
Biz Türkiye Cumhuriyetiyiz.
He?
Ayağınızı denk alın. Ayağınızı denk alın.
Biz kimiz abi?
Biz Türkiye Cumhuriyetiyiz.
Ayağını denk al dediğin kişiler kimler abi?
Biz Türkiye Cumhuriyeti söylüyorum.
Biz kimiz abi? Biz kimiz abi?
Hanımefendi gel buraya soru sor, sen de cevaplayayım.
Hanımefendi, önceden benim hanımefendi ben Ordu'nun Kabadüz köyünden geliyorum.
Hanımefendi. Oradan sesiniz almıyor. Ya buraya gelin ya karışmayın.
Bir tane kadın, bir şey anlatayım dinleyin. Vallahi yalan konuşmuyorum. Bir tane kadın köy minibüsümüz vardı. Hanımefendi sen şov yapıyorsun, şov şov.
Abi sen bana konuş. Boş ver. Sen bana konuş.
Bak kadın, vallahi yalan konuşmuyorum.
Sen bana konuş.
Bütün günahlarınız benden sorulsun. İsim de verebilirim. İsim, isim. Şoförün ismi Selahattin Yılmaz. Kadına hamile, ebelik yapan kişinin ismi de Nami Yıldız. Bir tane kadın iki büklüm olmuş yolun kıyında, hemen duruyorlar. Diyorlar ki ne oldu sana diyorlar. Diyor ki doğumum geldi galiba diyor. Kadın tam 5 saattir yolun kıyında bekliyor. Kadını iki tane erkek arabaya alıyor. Köyden şehre götürürken karı 3 kilometrede doğum yapıyor. Erkeğin bir tanesi ebelik yapıyor, bir tane şoförlük yapıyor.
Neyse abi o kadar detaylara girmeye gerek.
Ne oldu zor?
Ben soru sorayım.
Ne oldu detaylar? Detaya giremezsen soruya cevap alamazsın.
Soru sorayım. Ya kişisel şeyleri anlatıyorsun şimdi burada.
Siz detaya gireceksin, detaya.
Ben şimdi sana soru soruyorum.
Dibine gireceksin. Buyur.
Ben şimdi sana soru soruyorum.
Avrupa'da bakın vallahi billahi yalan konuşmuyorum.
Ya sordu. Abi sen bana soru sordurtmuyorsun.
Bir kişi ev kirasına çalışıyor.
Kusura bakma.
Karım çalışmasın aç kalıyorum bak.
Kusura bakma. Sen provokatörlük yapıyorsun sen. Sen provokatörlük yapıyorsun abi.
Vallahi de billahi aç kalıyorum.
Abi size sorayım ben abi.
İşine gelmedi değil mi?
Ya bana bir şey sorma.
İşine gelmedi.
Sen şovmen misin kardeş? He, şovmen misin sen?
Abi sana sorayım abi. Sen abi ben sana sorayım abi. Ben sana sorayım.
Bırak abi, bırak, bırak.
Yeminle konuşuyorum bakın.
Bırak bu yurt dışından
Abi çekme. Şöyle gel abi. Şöyle gel abi, o konuşsun orada. Ablam size sorayım mı? 14 Mayıs'ta oylar kime?
AK Parti'ye dostum.
Tamam. Neden efendim?
He?
Neden? He?
Seviyoruz reisi.
Tamam. Sevginizin sebebi nedir?
He?
Sevginizin sebebi nedir?
Bu ülkeyi yaptıkları her şey ortada zaten.
Tamam. Mesela örnek verir misiniz?
Örnek mi vereyim? Bak yeni TCG Anadolu uçak gemisi var. Türkiye'nin gururu o. Kendi tankımızı yapıyoruz. Her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Tamam.
Yetmez mi onlar?
Peki halkın durumunu nasıl görüyorsunuz?
Dışarıya şu anda ekonomik kriz var.
Var.
Her zorluğun peşinde bir kolaylık vardır. Zorluğun peşinde kolaylık var. Zor günlerde yaşıyoruz. Doğrudur.
Peki bu iktidar 20 küsür sene, 21 senedir iktidarda, yani bu ekonomik meseleleri çözmüş olması gerekmiyor muydu sizce?
Çözmesi gerekiyordu ama şu anda nedir? Şu anda ekonomik kriz zaten dünyada var. Sadece Türkiye'de değil.
Ne kadar oranlarını biliyor musunuz? Mesela dünyada var ya.
Oranlarını bilmiyorum.
He?
Dünyada var. Avrupa'da.
Tamam dünyada var, doğru, dünyada var da oranları biliyor musunuz?
Evet. Oranlarını bilmiyorum.
Yani.
Evet.
Mesela niye bizde 10 misli daha kötü? Diyelim orada %5 ise burada %80, %90, %100, %150 ürünlerde.
Ya burada bizim içimizde olan insanlar da var.
Bizim insanlarımız mı yapıyor? Yani bunun sebebi bizim insanlarımız mı?
Evet, bizim insanlar
Fırsatçı.
fırsatçılık yapanlar da var.
Mesela sabah çorba almaya gidiyorum 35 lira.
Evet.
Ekmek arası sandviç almaya gidiyorum. Mesela geçen sene 15 lira yediğim şeyi 40 liraya yiyoruz şu anda.
Ne oldu? Mesela
Bunu yapan o kahvaltıcı mı yani yapıyor?
adam bakkalcı diyelim.
Evet.
Dükkanda duran bir sabah baktım 30 liraya aldığım şey ertesi sabah gidiyorum 50 lira.
Heh. Aynen doğru.
Orada duruyor, nasıl fiyat?
Doğru. Doğru. Güzel. Peki şimdi bu adamın geçen sene kirası diyelim ki 3 liraydı. Şimdi 10 lira abi.
Evet. Evet, çok yükseldi. Her şey yükseldi.
Elektriği mesela diyelim ki 500 lira ödüyordu. Şimdi 1500 ödüyor abi. Abi maaş mesela 2784 liraydı asgari ücret.
Ödüyor, doğru.
Şu an 8500 lira abi. Bu adamın maliyeti artmış olmuyor mu? Bu enflasyona sebep olmuyor mu? Bu onun efendim sattığı ürünlere zam yapmasını gerektirmiyor mu? Bu adam kirası zamlanacak.
Elektriği zamlanacak, maaşları zamlanacak ama sattığı ürüne zam yapmayacak.
Yani bunu yapan...
Ve yaparsa vatan haini olacak. Böyle mi yani?
Bir dakika, niye bağırıyorsun ya? Niye bağırıyorsun dostum?
Abi bak bağırdılar, belki beni onlar geldi. Sana değil, özür dilerim.
Hayır, sen niye bağırıyorsun ki?
Neyse tamam abi.
Gerek yok.
Tamam.
Gerek yok. Ben reisi seviyorum.
Söyle. He?
Allah yolunu açık etsin.
Sev abi, sevmene kimse bir sıkıntı yok.
Evet, benim oyum AK Parti'ye dostum.
Eyvallah abi, tamam.
Kimseden de çekindiğim yok.
Herkes özgür değil mi?
Özgür tabii ya.
Fikrinde. Şimdi 14 Mayıs'ta bir seçim olacak abi.
Muhakkak ya. Evet dostum.
Diyelim ki siz AK Parti'nin politikalarını ve icraatlarını beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum.
Diyelim ki AK Parti seçimi kaybetti.
Evet.
Muhalefet geldi. Ne olur Türkiye'nin hali?
Evet. Ne olacak?
Türkiye'nin hali.
Sizce ne olur? Çok konuştunuz.
Ben size soruyorum.
Hayır, siz hep yorum yaptınız ya, size soralım.
Ablacığım sizin fikriniz önemli.
Ne olacak?
Benim fikrim daha kötü olur diye düşünüyorum.
Daha kötü olur diye düşünüyorum.
Evet.
İşte onu öğrenmek istiyorum.
Evet, aynen.
Yani daha kötü olur diyorsunuz.
Öyle düşünüyorum.
Yani yönetemezler mi?
Evet, kriz var ama bakın balon önünde, lokanta önünde hep dop dolu.
Yönetemezler mi? Nereler dolu?
Ya o tarafını biz bakın yiyecek yani her yemek sektörü.
Nereler dolu? Arka mahallelere gidiyor musunuz? Varoşlara? He?
Onu da araştırın.
Konteynerden ekmek toplayan, market artıklarından alışveriş yapanlardan.
Var, var.
Yok mu?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Aç yok mu?
Yok.
Yani geçinemeyen nereden geliyorsun?
Ben oradan geliyorum. Maraş'tan geliyorum.
Maraş'tan geliyorsun.
Maraş'tan geliyorum.
Evet.
Öyle bir şey yok kesinlikle. O yalan. Söyleyen de yalan.
Seninle Maraş'a atlayıp gitsek, o Maraş'takilerin yüzüne baka baka bunları söyleyebilir misin?
Heh. İstediğin kadar gidek, istediğin kadar.
He?
Ben Maraşlıyım, Maraş'tan geliyorum.
O depremzedelere söyler misin?
Maraş'tan geliyorum.
He?
Biz de depremzedeyiz. Biz Maraş'tan geliriz. Bizden depremzede. Hiçbir şey yok.
Peki o şikayet edenler yalan mı konuşuyor?
Her şey güllük gülistanlık. Her şey güllük gülistanlık. Her şey güllük, yalan
Yalan.
O izlediklerimiz
konuş.
Yalan.
Ben
Ben oradan geliyorum.
provokatör mü onlar? He?
oradan geliyorum.
Onlar provokatör mü?
Hayır, kesinlikle bir şey yok. Kesinlikle bir şey. Sizin anlattığın ben dinliyorum seni burada.
Her şey güllük gülistanlık diyorsun.
Her şey güllük gülistanlık.
He?
Her şey. Bir deprem oldu.
Peki bir kısım, bir saniye.
Bak bir deprem oldu. Bir deprem oldu. Bir dakika dinler misin? Bir deprem oldu. Yardım geldi. Devletten, milletten yardım geldi. Ama bazıları çıktı dedi ki hiçbir şey yok dedi. Bir şey gelmedi. Biz acımızdan ölüyoruz. Biz perişanık. Ama öyle yardım geldik.
Maraş'ın neresindeydiniz siz?
Merkezindeydim.
Merkezdeydiniz.
Evet, yardım geldi, yardım geldi, yardım.
Evet.
Uçsuz bucak o tırlar boşalmıyordu artık.
Abi doğru söylüyorsun bak, ben de inanıyorum buna.
He. Ama bazıları çıkıyordu böyle kanallara çıkıyordu, diyordu ki biz bir şey görmedik, biz bir şey almadık, biz bir şey yemedik ama gidin oralara gelin buyurun, bu İstanbul'dan değil buyurun gelin oralardan yayın yapın.
Abi tamam anladık abi, anladık. Soru sorayım, soru sorayım, soru sorayım.
He, sor abi.
O yardımlar o kadar fazla gelmiş ki şu anda AK Parti seçim otobüslerinin içinden AFAD kolileri çıkıyor.
Evet.
Buna ne diyorsunuz?
Olabilir.
O kadar fazla gelmiş yani.
Olabilir abi, olabilir, olabilir. Her yerden çıkar, her yerden çıkabilir.
Nasıl olabilir? Depremzedenin hakkı, depremzedenin hakkı.
Ha, depremde goli muli çıkmıyor. Şimdi bakın hele bunları burada abartmaya gerek.
Yalan mı abi?
Yalan.
Yalan mı?
Yalan.
O görüntüler yalan mı?
Yalan kardeşim, yalan.
Biz o bölgeden geliyoruz.
Ya ben orada yaşıyorum ya.
Yalan değil mi abi?
Yalan. Ben orada yaşıyorum kardeş.
Abi AK Parti seçim otobüslerinin içinden AFAD kolileri çıktı.
Babacım.
Kesinlikle yalan.
He?
Yalan.
O görüntüleri
Abi kesinlikle yalan diyorum. Bak yalan.
fotomontaj mı yapmışlar?
Foto montaj hepsi yalan.
Fotomontaj mı abi?
Yalan.
Sen A Haber'den başka bir şey
Peki teşekkür ederim.
Ben
Abi sen.
izlemiyorsun galiba.
A Haber'den
A Haber'den başka bir şey izlemiyorsun.
Sen abi gel abi. Sen söyle abi. 14 abi sen çok fazla şey. Abi 14 Mayıs'ta oylar kim abi?
Benim oğlum bir tanesi Kılıçdaroğlu'na, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet.
Peki neden?
Neden? Türkiye'nin bunlardan kurtulması gerektiğini düşünüyorum.
Neden kurtulması gerektiğini düşünüyorsun?
Belli. Ortalıkta hal. Vaziyet ortalıkta.
Çok iyi diyor arkadaşlar.
Arkadaşlar herhalde başka bir dünyada yaşıyorlar herhalde, onu bilemeyeceğim.
Abi kafeler dolu. O araba, lüks lüks arabalar park edecek yer bulamıyoruz abi.
Türkiye'nin %10'u gerçekten de çok iyi yaşıyor. Sizin gördüğünüzde o %10. Geri kalan %90 buyursunlar gelsinler yanıma da konuşsunlar.
Öyle değil diyorlar abi.
Ya yalakalar ya da IQ'lar 60'ın altında. Başka bir şey söyleyemiyorum.
Diyorsun.
Ya yalakalar ya IQ 60'ın altında.
Peki sana da tersten bir soru sorayım o zaman.
Sor.
Diyelim ki ona farklı sordum, sana farklı soruyorum. Diyelim ki 14 Mayıs'ta seçim oldu, AK Parti tekrar kazandı, ne olur?
Vallahi hep beraber Türkiye'yi bırakıp kaçalım arkadaşlar. Daha yapacak bir şey kalmamış demek.
Çok mu felaket olur?
Ya ben hangi kuruma gitsem ya bir imam var ya bir imam çocuğu var.
Ama liyakatsizlik mi var diyorsun?
Hanginizin çocuğu soruyorum, AK Parti olmayan hanginizin çocuğu işe giriyor?
Ama Sayın Cumhurbaşkanı biz mülakatı kaldıracağız dedi.
20 yıldır neredeymiş?
Abi kaldıracağız dedi.
20 yıldır neredeymiş? Niye 20 yıldır mülakat varmış?
Bilmiyorum abi.
Sokacaklarını soktular içeriye.
Ama kaldıracağız diyor abi.
Bundan sonra kaldırsalar ne olacak?
Ya şu an kaldıramaz mı mesela? Şu an bir kararnameyle kaldıramaz mı?
Kaldırır bana göre bir dakika, yarım dakika, bir imza.
Niye kaldırmıyor peki? Niye seçimden sonra kaldıracağız diye vaat ediyor?
Şu anda verdiği vaatleri hepiniz görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki
Hükümetler vaat mı eder, yapar mı?
şimdi sen beni yönlendiriyorsan abi, sen yönlendirdiğin soruda söyleyeyim. Yok yok, hükümet, bırak bırak.
Abi herkes yönlendiriyorsun diyor abi ya. Soru soruyorum ben ya.
Hükümetler tabii ki, hükümetler tabii ki var.
Abi senin beynin yok mu abi?
Ama abi benim beynim yok, ben AK Parti'ye oy atacağım.
He.
Şimdi bakın, Türkiye'de bir adam çıkıyor, vatandaş diyor ki ben diyor ya diyor bu Kılıçdaroğlu'nun yaptıklarını beğenmiyorum diyor. Ya Kılıçdaroğlu nerede muhalefette? Yapan kim? AK Parti. Ama beğenilmeyen Kılıçdaroğlu.
Abi benim vazifem ne biliyorsun? Ben çapraz soru sorarım.
İyi ediyorsun, sor.
Tamam mı abi? Çapraz soru sorarım. Senin fikrini alırım. Benim senin fikrini alırsın burada dinler. Bu yayınlanacak. Bunu devleti yöneten insanlar da seyredecek.
Başım üstüne.
Yani halkın fikrini. Burada kimseye düşmanlık yapmıyoruz. Ne iktidar tarafındanız ne muhalefet tarafındanız. Halktan taraf yayın yapıyoruz. Halkın menfaatleridir önemli olan. Biz halkız abi.
Bak, bir önceki seçimde ben HDP'ye oy attım. Sadece barajı geçsinler diye.
Evet.
Baraj kaygım olduğu için ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama HDP'ye oy attım.
Evet. Eyvallah.
Benim gibi düşünen insanlar, benim sandığımda 9 tane oy çıktı.
Şimdi sana terörist diyecekler HDP oy attın diye.
Ben onlara göre teröristim zaten. Onda bir sıkıntı yok.
Değil mi?
Ben kabul ediyorum.
He.
Her türlü teröristliği kabul ediyorum.
Yani.
Başka soracağım şey varsa?
Peki. Çok teşekkür ederim.